Selam, selam, selam. Bakmayın böyle enerjik olduğumu, final haftasındayım. Bugün 13 Ocak Pazartesi. Bugüne okul sınav koymamış. O yüzden yarından itibaren başlayacak. Yarın saat 9'da sınavım var. Bu hafta 3 sınavım var. Diğer haftada 3 sınavım var. Yani aslında 2 hafta eşit bir dağılım olmuş. Çünkü bu dönem 6 ders alabildim. Ama ikinci hafta birazcık problem olacak benim için. Çünkü pazartesi günü 2 sınavım var. Ve aralarında böyle büyük bir boşluk var. O boşluğu nerede geçireceğim şu an bilmiyorum. Bakacağız onu o zaman. Bugün ne yaptığımdan kısaca bir bahsedeyim. Hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Gerçekten hiçbir şey yapmadım. Şu anda saatlerimiz, hemen bakayım. Saatlerimiz 14.44 ve ben henüz ders çalışmaya başlamadım. 2 saat 3 saatlik falan uykuyla duruyorum. Sanmayın ki gece ders çalıştım o yüzden uyuyamadım. Asla öyle bir şey olmadı. Tamamen geç kalktığım için uyuyamadım. Yatağın içinde dön dolaş dön dolaş dön dolaş uyuyamadım. 2,5-3 saat anca uyudum. Sabah kalkıp pilatesim vardı bugün. Pilates'e gittim geldim. Eve gelip ders çalışmayı planlarken işler istediğim gibi gitmedi. Eve geldim, uzun uzun bir şeyler yedim, bir şeyler hazırladım, işte markete girdim. Hani böyle ders çalışmayı ertelemek için elimden ne geliyorsa yaptım gerçekten. Ardından Kızılcık Şerbeti izledim. Ve ben normalde Kızılcık Şerbeti izlemiyorum. Hani sosyal medyadan bildiğim kadarıyla haberim var karakterlerden falan. Ama onun haricinde ben Kızılcık Şerbeti hayatımda bir kere açıp izlemedim. Yani evet, Kızılcık Şerbeti izledim. Yani o kadar geciktirme derdindeyim ki çalışmak istemiyorum ki oturup Kızılcık Şerbeti izledim. Bu arada onu izlememin bir sebebi Instagram'da sürekli Firaz ve Nursema editleri, bir de İlhami Hoca editleri karşıma çıkıp duruyordu. Ve Firaz karakteri aşırı ilgimi çektiği için bir meraktan bir başladım. Yaklaşık bir saat kesin geçti. Belki bir saatten fazla. Ben Firaz ve Nursema sahnelerini izledim. <laughs> Evet, bakın final haftasında ne kadar verimli şeyler yaptığımı tartışmaya lüzum görmüyorum. Ki en çok dizi, film izleme isteğinin geldiği haftalar vize final sınav haftalarıdır. Net yani bu. Neyse, dedim ki belki kamera açarsam motive olurum. Hani en azından bir sorumluluk hissederim diyerek vlog başlatmak geldi aklıma. Bence mantıklı bir fikir. Siz birazcık işlevsel olarak kullanmaya başladım <laughs> yani. Aa, bu arada arkadaşlar fark ettiniz mi? Yatağımın şeyi değişti, üstü değişti. Gördüğünüz gibi yeşil bir nevresim aldım. Çok şükür. Pembe şeyden kurtulduk artık. Pembe battaniyeden kurtulduk. Şurada gördüğünüz sadece bir tanecik yastığım var ama üstüne yastıklar alacağım. Böyle iki beyaz yastık, bir tane de böyle avokado desenli yastık almayı falan planlıyorum. Bir de şu arkadaki perde değişirse her şey çok güzel olacak. O normalde değişikti. Tuana'nın odasına gitti. Düzgün güzel perde. Sonra bu buraya geri geldi. Neyse, onu da bir değiştirirsek her şey daha iyi olacak. Neyse, ben şu an yatağım yeşil olduğu için çok mutluyum. Çünkü gerçekten o pembe pikeden bana nefret gelmişti. Bakın farkında mısınız? Hala da ders çalışmamak için şu an size uzatıyorum. Ders çalışırım diye filtre kahve bile demlemiştim. Onu Kızılcık Şerbeti izlerken içtim. <laughs> Şu an bir kahveye daha ihtiyacım var. Neyse birazcık başlayalım. Sonra şey yaparız. Americano yaparız. Aynı şeyi içmeyeyim tekrar tekrar. Şimdi bugün ne çalışmak istiyorum biliyor musunuz? Yarın Bilim tarihi ve felsefesi. Herhalde böyleydi dersin ismi. Öyle bir sınavım var. Çok korkunç bir ders. Çünkü hoca çok korkunç ve sınavları çok korkunç oluyor. Böyle klasik 2 soru, 3 soru falan olan bir soru 70 puan, bir soru 50 puanlık sınavlar düşünün. Ve böyle tamamen yorumlama yeteneğiniz, hocanın istediği bilgileri aktarış biçiminizin sınandığı sınavlar oluyor. Ve ne kadar çalışırsam çalışayım böyle yetmiyormuş gibi hissediyorum bu ders için. Dün birazcık onun için hazırlık yaptım. Onun makalesi vardı, işte makale okudum, notlarımı çıkardım. Bugün son bir üstünden geçmem lazım. Ama ondan önce ona bir akşam bakarım. Sınav bu arada sabah 9'da. Ya zalim okul. <laughs> Gerçekten zalim okul. Sabahın 9'una sınav koymak nedir? Ben buradan 2 saat yol gidiyorum ya. Arkadaşlar bütün üniversiteler 1 ay, 2 ay tatil yaparken ya en az milletin tatili en az 3 hafta. Marmara kendine gel, rica ediyorum ya. Ya 2 hafta tatil koyuyorlar, delireceğim. Üniversitede 3. senem ve şu 2 haftalık MEB gibi, ya MEB'e bağlı gibiyiz. MEB'e bağlı gibiyiz. 2 hafta tatil yapıyoruz. Sen normal bir üniversitesin ya. Üniversitesin yani, bizim eşek gibi çalışmana gerek yok yani. Böyle şeylere <laughs> gerek yok. Allah rızası için şu 2 haftalık tatilini bir uzat. Zaten büte kalsan bir haftası gitti. Benim geçen dönem öyle oldu mesela. 2 sınavım çakıştı. Büte kalmak zorunda kaldım. Geçen sene ilk dönem. Ne oldu? Bir haftası gitti zaten tatilin. Tek, tek hafta tatil yaptım sadece. Acıyın ya. El insaf. El insaf, biz de insanız. Yakışmıyor. Yakışmıyor. Hiç yakışmıyor. Çok fazla sistemim var. Bir başlarsam susmam. Zaten ders çalışmamak için türlü türlü bahaneler arıyorum. Neyse, beni okuldan atacaklar biraz daha konuşursam. O yüzden konuşmayı kesmem lazım. Canım okulum, çok seviyorum seni. Çok çok aşırı bayılıyorum. 2 saat yol giderken falan taşına toprağına ölürüm Marmaram diyerek gidiyorum. Öyle. Öyleli bir sevgi yani bizimkisi. Toksik bir ilişki birazcık ama çözeceğiz, halledeceğiz. Neyse, dert yakınmak istemiyorum. Ben şu an sizinle dertleşmeye başladım yine. Şimdi bugün ne yapacağız? Yarınki sınava değil, öncesinde ben bir istatistik çalışmak istiyorum. İstatistiği çünkü vizeden sonraki kısmı hiçbir şekilde bende yok. Bende yok yani. Vizeye kadarki kısmını hatırlamıyorum zaten. Biraz istatistik ghostluyorum. Yokmuş gibi davranarak yok etmeye çalıştım. Olmadı. <laughs> Bence bugün ona bir bakalım. Benim planım oydu zaten ama benim planım sabah başlamaktı. Saat 3 oldu. Erteleme hastalığından nasıl kurtulunur? Bana biraz yardımcı olun ya. <sighs> İçim şişti, içim şişti. 10 dakikadır konuşuyorum biliyor musunuz? 10 dakikadır. Şu an başlamış olabilirdim. Ders çalışmaya başlamış olabilirdim ama konuşmayı tercih ettim. Şimdi istatistiğe başlayacağız ey dostlar. Benimle beraber siz de çalışın. Lütfen rica ediyorum. Herkesin final haftası bitti gitti. Bizim finaller yeni başlıyor.
Sakiniz. Hiç problem yok. Allah'ın izniyle bunlar da geçer. Ben neler atlattım Allah'ını severseniz ya. Ben bir günde 4 sınava girdim geçen sene. Ne? Bu ne ki? Hiçbir şey. Günde bir sınav bile fazla geliyor mesela şu an. Nasıl yapmışım diyorum ya. Geçen sene nasıl günde 4 sınava girmişim diyorum. Aklım almıyor şu anda. Geçen senenin aynısını yaşamamak adına ben bu seneyi daha hafifletip hani bu sene 2. sınıf olarak devam edeyim, seneye 3 olarak devam edeyim gibi bir karar aldım bu arada. Bunu sizinle paylaşmış mıydım hatırlamıyorum ama paylaşmıştım herhalde. Paylaşmadıysam da araya sıkışsın. Yani şu an 2. sınıfım. Öyle düşünelim. Şu an 2. sınıfım. Seneye 3 olarak devam edeceğim. Bir su içelim mi? Evet, bir su içi. Ben doğru düzgün yine su içmiyorum. Aleyna kahveyi ders çalışmak için demleyip Kızılcık Şerbeti izlerken içersen biter o kahve. Neyse tekrar yaparız. Kahve mi yok ya Allah'ım. Ya Rabbi şükür. <laughs>
Oh. Çok şükür ya Rabbi.
Bardağımı size göstermiştim değil mi? Çok güzel. Bakın tekrar bakın. Olsun bir kere daha bakın. Çok güzel. Artık istatistiğe geçelim. Çünkü yapabilecek bir şeyim kalmadı. Su da içtik. Ne yapabilirim ki daha? Ha, kolonya sıkalım gelin. <laughs> Tütün kolonyası. Bir babaanne olduğum için tütün kolonyası var evimde. Çok severim ya. Çok seviyorum. <laughs> Ağzımın içine girdi. Ama tütün kolonyasını çok seviyorum. Beni böyle eski zamanlara götürüyor. Çocukluğuma götürüyor. O bayramlarda. Gerçi genelde limon sıkılırdı ama tütün kolonyasını da hatırlıyorum yani. Kokusunu falan. Onu çok seviyorum. Tamam, artık başlamamak için hiçbir sebebimiz yok. Tabletimin şarjı da var. Hani onu şarja takayım gibi bir bahanem de yok. Kalemin şarjı var mı? Kalemin şarjı var mı arkadaşlar? Ah var. Ne yazık ki kalemin şarjı var. Başlamak zorundayız artık. Şimdi canolar, istatistiğe hocanın verdiği şeyden, kitaptan çalışmak istiyorum. Çünkü vizeden önce bu kitabın PDF'i elimde yoktu. Daha sonradan attılar. Vizeden sonrasında da bu PDF'den çalışmak kitaptan çalışmak istiyorum. Çünkü notlar çok karışık ve Ayşenur kitaba bakmış. Kitaptan daha iyi çalışılıyor dedi. Nerede bu kitap? Ben bunu ne yaptım? İstatistik gerçekten baş belası bir şey ve istatistiğin ikinci dönem tekrar var. Yani ikisi var. SPSS falan filan. O daha da korkunç geliyor. Bu iş çok uzun sürecek gibi. Bilmiyorum. Olasılık standart, normal dağılım ve standart puanlardan göremiyorsunuz bile. Bundan başlayacağım. Bunu normal dağılım görüyoruz. Kitapta normal dağılıma gelelim biz. Tamam. Ortalamanın sol tarafındaki, yani şu taraftakiler, altındaki birimler negatif. Ortalamanın sağ tarafındaki üstündeki birimler ise pozitif. Tamam, bu normal koordinat sistemi mantığı zaten. Uzaklıklar birbirine eşittir. Benim elim niye titriyor ya? Elim titriyor. Tövbe estağfurullah. İstatistik benim tansiyonumu düşürüyor ya. Q0 zaten bizim ana tema. Şu normal dağılım. 0 ile 1 arası 3413. 1 ile 2 arası 1359. 13'ünde 25, 30 ve 30. Bu ne diyor ya? Ben anlamıyorum.
Ben kitaptan kendi notlarıma mı dönsem ya? Ben anlamıyorum şu anda. Mis gibi not almışım ya. Arkadaşlar görüyor musunuz notlarımı? Şurada da bir kalp var. Benim notlarımın her tarafında bir şeyler var zaten. Ne güzel not almışım. Keşke çalışmak... <laughs> Ne güzel not almışım. Ne güzel not almışım. Keşke çalışmak da bu kadar güzel olsaydı. Kaybettim. Bura mıydı? Keşke her gördüğün çan eğrisinde normal dağılım diyemezsin. Normal dağılım böyle gözüküyormuş. Ne olamazmış? Uçları birleşemezmiş. Niye? Çünkü yeni gelecek değerlere yer açması gerekiyor. O yüzden uçları birleşemez. Normal dağılım şu şekilde gözükecek. Z puanı pardon. Yani aldığı puan eksi aritmetik ortalama. Şunun için uğraşıyorum 2 saattir. Ki benim eskiden hazırladığım göstereyim size. Geçen vizeden önce çalışırken hazırladığım Slay Girl bir saniye şuradan çıkacak inşallah. Bakın ne de güzel. Ay ben göremiyorum ki hiçbir şey. Ne de güzel yazmış, not etmiştim böyle. Bunlar sonra işime yarıyor. Çalışırken görüp bakıyorum. Şu kalem kullanayım dedim. Kullanmaz olaydım. Ne istemiş benden? Şimdi burası 0.4222. Nereden kapı açılıyor? Ha, 10. Hesap makinesi öğrenmek bile yük olurmuş insana. 1.42'den Z değeri küçükse bulmam gerektiği için grafiğin eksi tarafına bakacağım. Ezan okunuyor. Aziz Allah Celle Celaluhu. Allah'ım sen mübarek ezan vakitlerinde yardım eyle bana. Allah'ım sen tüm final haftasındaki arkadaşlarıma ve bana finallerinden başarılı yüksek notlar alabilmeyi nasip eyle. Amin. Amin. Duamızı ettiğimize göre devam edelim hesaplamaya şimdi. 0.9222 geldi. Doğru mu hesapladım? Doğru hesap. <laughs> Sanki ben hesapladım ama hesap makinesine bile güvenmiyorum arkadaşlar maalesef. Tamam, bunu anladım herhalde ya. Vallahi. Oha, bir saat olmuş. Tek konuyu bile bitiremedim daha. Bir de böyle bir tablo var. Z puanı tablosu diye geçiyor herhalde. Buradan bir şeyler buluyorsun falan. Bunu hoca sınavda çıkarttıracakmış. Zaten böyle bir şey ezberlememiz mümkün değil. 4938. Ben ne demiştim? Onu karıştırdım ya. Dikkatimi dağıtıyorsunuz. Fazlasıyla dikkatimi dağıtıyorsunuz. Farkında mısınız? 05 4000. Eyvah, ben bunu yanlış buldum. Niye böyle oldu? Ha, 2,5'un direkt değeri varmış zaten burada. Ne salağım ya. İnşallah öyledir, bakayım. Vallahi öyle. Tamam, güzel. Bunu da anladım. Matematik başarı testi puanları ortalaması 65 ve standart sapması 15 ile normal dağılım gösterdiğine göre bu testten 73 Farklı sorular geldi. Siz çok dikkatimi dağıtıyorsunuz. O yüzden kapatıp çözeceğim bunları. Kalbim böyle söyler. Aa, aa. Kalbim böyle söyler. Ya hiç ders çalışma modunda değilim biliyor musunuz? Fark ettiniz bence. Evet fark ettiniz. Evet fark ettiniz. Aa. Kalbim böyle söyler. Ne yapıyordum ben? Ha. <laughs> <laughs> Ay ben bu finalleri kapatabilirsem iyi vallahi. Diğer döneme kendimi toparlamam lazım. Olmuyor böyle. Saat 4 oldu. Puan 75. 75 eksi ortalama 65. Bölü standart sapma 15. Hocam 10 bölü 15'ten 0.666. İyi de ben bunu yuvarlamış. 0.67 demiş. İyi. Yuvarlayayım ben de. 0.67. Sonra ne yapıyor? Z puanını buldum. Z puanı bulundu 0.67 ile. Ortalama Z0 arasında kalan alan 2486. What?
Wow.
Benim psikolojim.
Nereden çıktı şimdi? Hey, Z puanını buldum. Gideceğiz tabloya. Hadi gidelim tabloya. Siz göremiyorsunuz. Tabloyu görün. Durun, bekleyin. Şimdi bakın Z puanını buldum. Ya siz zaten yamuk görüyorsunuz da neyse. 2486 Z puanı. Sonra gidiyoruz efendim tablomuza. Bu meşhur tabloya. 2486'yı... Ay 2486 ne be? Ay arkadaşlar pardon, kafam karıştı. Çok heyecan yaptım size gösteriyorum diye. Z <laughs> puanımız 0.67 hocam. 0.67'nin tablodaki değerine bakacağız. Yani standart normal dağılım eğrisi altındaki değerine bakacağız. Şimdi buradan bakıyoruz 0.67. Da 0.6'yı buldum ve sonra 0.7'ye gidiyorum. 2486. 0.67'nin tablodaki karşılığı 2486. Arkadaşlar ortalık yangın yeri. Masamın şu an o ultra karışık hali. Dışarıdan da inşaat sesleri geliyor. Nerede inşaat var anlamadım. Yani tek bir konu bitirebildim sadece şu an. Onu da ne kadar yapıyorum tartışılır. Hocanın verdiği örnekleri yapabiliyorum ama kitapta verilen örnekleri yapamıyorum. Yani bazılarına beynim yetiyor, bazılarına yetmiyor gördüğünüz gibi şurada. Ve daha korelasyona bile geçemedim. <laughs> Allah'ım bu hızla gidersem. Neyse şimdi bir kahve yapacağım. Bir ara vereceğim. Bir 5-10 dakika bir kafamı boşaltıp. Kahve yaparken zaten ara vermiş sayılırım. Yatağın üstünü bile dağıttım. Yatağın üstüne bile yayılma aşamasına geçtim şu anda. Dağınık bir insanım birazcık. Çok azıcık şu kadar. Çok minik bir dağınıklık yerseniz. Bu arada benim suratıma aşırı sivilce çıkmaya başladı. Ya stresten ya yediklerimden. Hiç düzgün beslenmiyorum. Ama birazdan yine çikolata yemeyi planlıyorum. <laughs> Çünkü şu sıralar beni tek mutlu eden şey bu. Duygusal yeme bozukluğu Allah korusun yani. Hani şu an beni bu final haftasında belki ayakta tutacak olan şey böyle çikolata falan tarzı şeyler. Ve son 1-2 haftadır falan çok kötü derecede abur cubur yiyorum. Onun etkisi bir de stresin etkisiyle yüzümde şu an siz çok görmüyorsunuz ama normal bir gün ışığına çıktığında, çünkü şu an akşam oldu. Saat 4.30 oldu bu arada. 4.40 hatta. 1,5 saatte tek konuyu hallettim. O da hallettim mi bilmiyorum. Konudan konuya atlama hızım şaka değil arkadaşlar. Şaka değil.
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok.
<laughs> Bugün benim kafam gerçekten güzelleşmeye başladı. Bir kahve yapalım. İkinci kahvemi içeceğim. Uykusuzum açıkçası. Uyuyamadım işte dün dediğim gibi. Onun da etkisi var.
Ve yarın da çok erken kalkmam lazım. O yüzden bugün çok geç yatamam. O yüzden şimdi istatistiği bir kenara bırakıp yarınki sınavıma çalışacağım. Daha sonra istatistiğe zamanım kalırsa tekrar döneceğim. Ama önce bir kahve.
Arkadaşlar telefonumun şarjı bitti. Tablette çekim yapmak çok zor ama deneyeceğim. Şimdi sabah bir filtre içmiştim. Şurada görüyorsunuz dibinde kalmış. Hatta onu çalkalamam lazım. Şimdi de şey yapacağım. Americano yapacağım. Bu arada kahve köşesinde şöyle biraz değişikliğe gittim ama bunu sonra gösteririm. Şu an bununla oyalanamayız. 2000'lerden kalma çekim yeteneklerimle gerçekten.
Hangisini alsam kapsül? Bu. Yeşil seçtim.
Tek elle çekim hayat şu an zor arkadaşlar ama ben bir şekilde bu kahveyi sizinle beraber yapacağım. Üstüne yaptığım seramik şeyi de koyalım, objeyi de. Kapağı gibi duruyor ya. Çok tatlı oldu orada. Evet, uf, kahve kokusu bir yayılıyor. Resmen kafedeymişim gibi hissediyorum kendimi. O yüzden bu makineyi tabii kendi kapsülü olunca daha iyi yayılıyor. Bayılıyorum. Evet, kahvem tam istediğim gibi oldu şu an.
Bu nasıl berbat bir görüntü kalitesidir arkadaşlar. Tost makinesiyle çeksem daha iyi çekerdim herhalde. Kahvem oldu. Teşekkürler. Afiyet olsun. Yanında popkek yiyeceğim. Yüzümdeki sivilceleri arttırmak için biraz daha çikolata yemem lazım. Neyse ama ondan önce bugün pilates'ten gelirken markete girmiştim ve bakın ne gördüm. Bunu hatırlıyor musunuz? Hüptrik. İnanılmaz. Bunu görünce böyle bir duygusallaştım. Ben çocukken bunları çok severdim ve markete gittiğimizde annemle böyle ben hüptrik alıyordum. Bulabilirsem alıyordum yani. Bulduğumda alıyordum. Ağlayacağım şimdi. Çok güzel. Yani böyle çilekli yoğurt gibi ama çilekli yoğurt gibi de değil. Daha güzel. Ama bu görüntü kalitesiyle biraz daha çekim yapmaya devam edersem izlemeyi bırakacaksınız muhtemelen. O yüzden burada kesiyorum. İşte bu öğünümü yapacağım. Sonra bilim tarihine çalışmaya devam edeceğim. Saat de bu arada 5 oldu. Ve zamanım kalırsa istatistiğe geçeceğim. Daha sonra görüşmek üzere. <laughs>